Ailecek daireden son çıkan kazanır yarışmamıza hoş geldiniz. Ben bugünün sunucusu Hüsamettin. Nasılsınız bakalım arkadaşlar?
Hüsamettin oğlum öyle hemen havaya girmeseydin çok iyi olacaktı.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Of baba ya, niye bozuyorsun ki? Hayalim hep bir sunucu olmaktı.
Sunuculuğu boş ver Hüsamettin, hadi oyunumuzu oynayalım.
Ay vallahi bu oyun insanı çıldırtır ya. Ne oldu Barbie, yenileceğini mi anladın? Sen birazdan gününe görürsün Aslı. Daireden ben son çıkayım, bütün paraları alayım da görürsün o zaman.
Eee bizim elimiz armut mu topluyor?
Arkadaşlar susun da isterseniz Hüsamettin oyunu tanıtsın.
Sağ ol Rüzgar ya. Vallahi kardeşim beni bir düşünen sensin ha. Şimdi herkes beni dikkatli dinliyor mu?
Evet oğlum dinliyoruz hadi.
Benim gözüm eşyalarda ama seni dinliyorum Hüsamettin, merak etme.
İyi madem ben anlatıyorum o halde. Anlayan anladı, anlamayan zaten elenir. Benim söylediğim zaman eşyaları almak dışında başka bir çizginin üzerine basarsanız elenirsiniz. Ya da oyun başladıktan sonrasında başka bir daireye çıkarsanız elenirsiniz. Karşı daireden birisine elinizi uzattığınızda o kişi sizi onun kendi tarafına çekebilir. Çektiği zaman sınırı geçtiğiniz için yine elenirsiniz. Oho, biz sadece eğleniyoruz. O yüzden öyle çok aksiyona girmenizi önermem yani.
Birader bak Ayça da oyunda, ona hava atmam lazım tamam mı? Önce abisini eleyelim.
Kardeşim adam süper kahraman ama yine sen mi değilsin?
Olsun, ona el sıkışalım diyeceğim ve kendi tarafımıza çekeceğim tamam mı? Sen de destekle beni.
Yanlışlıkla oyunu kaybetmeyelim abicim de her türlü destekleyeyim seni.
Çocuklar kendi aranızda konuşmayın bakayım ya. Oyunu dinliyoruz işte.
Aslında dinleyecek pek de bir şey kalmadı yani. Eğer ki çok yorulursanız kendiniz daireden dışarı çıkarak pes edebilirsiniz. Ama unutmayın, sona kalana büyük bir ödül var.
Ay ödül neymiş?
Ödül sürpriz anneciğim, onu ben biliyorum sadece.
Ay Arda, yıllardır bana hiçbir şey almıyorsun. Bari bir yarışmayı kazanalım da bana bir şey almış ol ya.
Tamam aşkım yani bunu şimdi burada herkesin içinde söylemeseydin keşke, vakit mi oluyor ki?
Ben bilmem, ben bu yarışmayı kazanacağız.
Merak etmeyin arkadaşlar, kazanacağız.
Tamam o zaman üç dediğimde on saniyede ortada bulunan bütün eşyaları alabilirsiniz. on saniye dolar dolmaz kendi elinizde de almanız lazım. Yoksa yine eğlenirsiniz.
Anladık oğlum, yürüsek bile eğleneceğiz. Hadi başlat artık.
O zaman herkes hazırsa üç, iki, bir, başla! Ee, şey ben bu kadar hızlı biteceğini düşünmemiştim bu sürenin. İyi madem herkes her şeyini aldığına göre ben şimdi gidiyorum. üç saat sonrasında yine eşyalarla yine geleceğim. Hadi bakalım size kolay gelsin.
Hay aklıma tüküreyim ya. Müzik kutusunu ne yapacaksam artık ya. Heyecandan aldım işte.
Fakir aşkım, üç Kişi bununla mı doyacağız ya? Niye daha fazlasını almıyorsun?
Aşkım çok heyecanlandım işte ya. Müzik kutusunu ne yapacağımı da bilmiyorum. Neyse üstüne yatarız herhalde.
Babacığım nasıl yatacağız müzik kutusunun üstünde?
Bilmiyorum kızım, bulacağız bir çaresini işte. Of ya, harbiden kafama tüküreyim.
Neyse Barbie, kötü düşünmemek lazım aşkım. En azından yatacak bir yatağımız var yani.
Karnım açken yatacak yatağı ne yapayım zengin ben?
Oo ama yani yerde yatmaktan iyidir bence.
Of bu yatak karşılığında yemek alacağız mecburen, yapacak bir şey yok, ne yapalım biz bunu?
Asker bebek oğlum bu ne böyle? Biz şimdi dört kişilik aile bu tabakla mı doyacağız oğlum? Bir de asker olacaksın ya. Nasıl yaparsın bunu bize?
Ya babacım ne yapayım yani, anlayamadım ki bir anda yok oldu önümdeki her şeyler.
Neyse babacığım ben bu seferlik yemeyeyim bari.
Hayır olmaz, öyle şey olur mu? İdareli yiyelim bari, ne yapalım?
Ya Aslı bu kurabiyenin neyini idare edeceğiz aşkım? Bir tabak kurabiye var sadece. Of ya of, o kadar dedim size ben yarışayım diye ya. Niye dinlemiyorsunuz beni?
Deneyim bunlar aşkım, deneyim, çocuklarımız deneyimlensin.
İyi bakalım öyle olsun.
Of ya birader, o kadar kıza hava atalım dedik, aldığımız şeye bak ya. Bu ne böyle oğlum, ne yapacağım ben şimdi?
Nereden bileyim ben be birader ya?
Arda aşkım aslında bakarsak iyi şeyler almışsın.
Evet aşkım biz o kadar fazla acıkmadığımız için yemeğe saldırmadım yani, biraz rahat edelim diye düşündüm. İyi yönünden bakalım, en azından gece sadece biz ısınabileceğiz.
Aynen o çok güzel olmuş. Hem acıkırsak ateşle belki yemekleri değiş tokuş edebiliriz.
Aynen aynen efsane oldu. Bence buradaki en karlı biziz biliyor musun? <laughs> Bir de babama bak, müzik kutusunu almış. Yazık ya, üzüldüm şimdi. Neyse gece ben onlara ağdan bir tane yatak hediye edeyim bari.
Sen çok düşüncelisin.
Düşüncelilikten değil ya, babam o benim.
Fakir amca.
Fakir Rüzgar sesleniyor.
Ne oldu Rüzgar? Buyur oğlum. Ne istemiştin?
Ya şey fakir amca bir şey diyecektim de <laughs> gülmeden edemiyorum.
Allah Allah, bu kadar komik olan şey ne oğlum, söylesene.
Fakir amca bu müzik kutusunu niye aldın? <laughs>
Al işte fakir, çocuklara alay konusu olduk.
Ya Rüzgar, heyecandan aldım oğlum be. Sizin şu ateşle değişsek olmaz mı?
Hayır, biz ateşi sadece yemekle değiştiririz.
Aman be, neyse alın da başınıza çalın ateşinizi. Isısı zaten buraya kadar geliyor. Enayi misiniz oğlum siz?
Ayıp ediyorsun fakir amca.
Bu işin ayıbı falan yok. Benimle dalga geçen senden.
Neyse istersen gel el sıkışalım.
Hı hı, oldu canım. Sonrasında beni kendi tarafına çek, ele beni değil mi? Yemezler evladım.
Bu kadar zeki olduğunu hiç düşünmemiştim ya.
Hadi zengin hadi şu yatağı Kerem komiserlerin yemeğiyle değiştir bari, çok acıktım.
Tamam aşkım öyle yapayım bari. Güzelim yatağın neyini sevmediler ya. Kerem komiser, piş, birader buraya baksana be.
Duyamıyorum zengin, az daha yakınlaşsana kardeşim.
Oldu olacak kendi isteğimle bir adım da içeri geleyim kardeşim. Allah Allah zaten ucunda durmuşum. Sen de bizi mi koparmaya çalışıyorsun anlamadım ki.
Buyur kardeşim, ne istemiştin?
Ya birader bizde bir yatak var da bunu bir değişmek istiyordum yemekle. Bak vallahi tam size göre aile dostu dört kişilik yatak. Yani sığabilirsen.
Of aslında yatak iyi olurdu ya biliyor musun? Zaten bizim çocuğun getirdiği yemek hani bize yetmez, bari size yetsin. En En azından karnımızı aç, rahat rahat uyuyalım.
Olur mu diyorsun bu duruma yani?
Olur canım, niye olmasın?
Evet bence de olur ya, rahat rahat yatarız.
Aynen ondan dedim zaten aşkım.
O zaman anlaştıysak eşyaları sınıra getirelim birader.
Tamamdır, aynı anda da çekeriz.
İyi bakalım, bekle beni burada.
Hmm. Arkadaşlar ne durumdayız? Oo maşallah bakıyorum ilk takas da yapılmış.
Evet ya, zar zor yaptık yani.
Babacım bu yatağı almakta emin miydin ya? Karnımızı aç da olsa doyurabilirdik.
Ya oğlum bir yürü git, onunla nasıl doyuracağız karnımızı, Allah Allah. En azından açta değiliz, açıkta değiliz yani. Hani açtayız da açıkta değiliz yani.
Babacım siz hala onu mu tartışıyorsunuz ya?
Ne yapayım oğlum? Annem müzik kutusunu aldım diye küstü bana.
Neyse neyse merak etmeyin, şimdi yeni etaba geçeceğiz zaten. Ortaya efsane yemekler koyacağım.
Arda sakın kaçırma aşkım bunları. Hatta ağların hepsini alabilirsin ve satabiliriz.
Oo, o kadar da değil aşkım ya, Allah Allah, insanların da hakkı var.
Birader bu sefer ben yarışayım mı? Hızlı giderim.
Olabilir birader.
Zengin iyi ki almışız bunu ya. Vallahi karnım doydu.
Evet ama benim doymadı.
O zaman herkes hazırsa ikinci etaba geçelim mi?
Geçelim geçelim.
Biraz hızlı olursa iyi olur. Çok acıkıyorum.
Şu ateşi birazcık kenara çekeyim de geçelim birader.
Bu sefer ben yarışacağım.
İyi be, ne yaparsan yap Miray.
Tamamdır o zaman. Daireden son çıkan kazanırın ikinci etabına geçiyoruz.